Doğru zamanda yapılırsa insanlar tepki gösterebilirler. Mesela işte İspanya'da biliyorsunuz Real Madrid işte beyaz mendiller sallarlar. Barcelona'da başka tepkiler falan var. Ama daha üçüncü haftadan itibaren başlayıp takım yendiğinde susulan ama aksi bir skor aldığında beraberlik dahi yani. Hani o zaman da namağluptu. İstifaya çağrılan bu çok mantıklı değil. Çünkü bu şey oluyor. Yani o insanlarımıza da yazık. Bizim ellerini vicdanlarına koymaları gerekir. Durumu biraz önce size izah ediyoruz. Oynadığımız rakipler, oynadığımız oyun. Hani deseniz ki ya bu takım çekiliyor savunmaya, bir tane atarsa atar, şansa her zaman her maçı domine etmek için uğraşıyoruz. Ben bir durum tespiti yapıyorum yönetimimizde, başkanımızda sağ olsun, sportif direktörümüzde. Bu oyun önde oynanıyor ve kreatif oyunculara ihtiyacımız var. Skor alabilecek, işler yapabilecek, topu oraya taşıyabilecek. Çünkü bu çocuklar bunu yapıyorlar zaten. Bunun üstüne bir model daha koymamız lazım. Buna hepimiz hemfikiriz. Şimdi bu durumda hani ellerini vicdanlarına koymalı lazım. Yani amaç üzüm yemek mi, bağcıyı dövmek mi? Sebep mi? Yani hani işte son dakikada kaç. Hadi dediğim gibi bu çok uzun uzunca anlatılır ama büyük bölümünde sizler zaten halkın nabzını, taraftarın nabzını yok diyen, benden daha iyi bilen insanlarsınız. Burada herkesin bize teveccühü var. Çalışma prensiplerimizi, fıtratımızı, karakteristik yapılarımızı görüyorlar. Hile yok, Allah'a şükürler olsun. Hurda yok. Sadece çalışmak ve bu takımı iyi yere getirme çabası. Şimdi aklı selim bir şekilde buna inanıp devam etmelerini istiyorum. Dediğim gibi biraz önce bazı sebepleri sayıyorum. Doğru zaman gelir. Allah göstermesin. Hiç işin içinden çıkılmayacak yer gelir. En doğal haklarıdır insanların. Onu söylemek. Ama yani bir şekilde bunu bir amaçla söylüyorlarsa da benden yana tekrar söylüyorum. Hakkım helal olsun. Bir şey söylemiyorum. Biz işimize kanalize oluyoruz. Devam ediyoruz. Ama tekrar söyleyeyim. İnsani olarak eğer o tartıyı koymazsak zarar, manen zarar görmelerinden ben yani Erzurum diyorum ya her zaman çok çok güzel insanı var. Zarar görmelerinden ben muzdarip olurum diyeceğim. Bu konuyu da kapatmak istiyorum.